Bas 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 boş ver bas.
Benim mi? Aha. Ezeyim hadi. Lan. Aldım onu gidiyor.
Alalım
Ay, kunduralara bak, kunduralara bak. <laughs> Alisan bunlar nereye gitti? Şöyle bileklerimi az ısındırayım.
Jungle var.
Yok artık. Fireball! Hacı ne işe yarıyor bu? Hey. Ama zehirli şeymiş. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel. Aşağıda büyüler var, onları alacağız. Aşağıda daha kaliteli büyüler var. Ben yolu biliyorum.
Abi ne burası?
Performans krem var burada, gel.
Performans krem. Cinsel performans.
Hani gel, benim peşimden gel. Aa, geliyor.
Fireball.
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 Fireball. Fireball. Fireball. Fireball.
Aha.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Senin ismin ne? Kaça gidiyorsun, kaça?
Gidiyorum.
Bir şiir okur musun? Bir şiir okur musun?
Hemen okuyayım.
Oku.
Tavuklar çiçek açmış.
Evet.
Ellerinde poğaça. Madem yüzme bilmiyordun, niye çıktın ağaca? Alakaya maydanoz, bu ne biçim lacivert? Ben seni çok özledim. Yaşasın 23 Nisan.
Çok güzel. Sana peki.
Sergen abi ne yazıyorum bak.
<laughs> Bende bir şey var peki biliyorsanız kalp oluyor. Alıyorum, alıyorum intikamını kardeşim, rahat ol. Bunu şimdi
Ağzıma soktu.
Al şöyle bir, al şöyle iki, al şöyle üç, şöyle dört, o zaman şöyle beş. Al ağzına al. al artık.
Geldi durdu Bana bir tane body attı.
Ben de onlar ben de. Şu iki. Bu öyle kullanılmaz. Böyle kullanılır ha.
Sakin, sakin İsmet'ciğim, İsmet'ciğim, sakin İsmet'ciğim.
Dayanamıyorum abi, Sergen abi mi vuracaklar?
Arabada, arabada.
S**tim lan.
Suicide 1.
Çok
Alalım bu maçı ya. 3 tane kariyer vermedim.
2 değil mi ya? 3'ü de mi kareymiş?
Furkan da karı ya.
<laughs> Vay yavrum vay.
Bir mola alır mısınız? Bir mola alır mısınız? Çamaşır asıyorum da.
Kirlendim abi.
Umat umat. Ah le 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 ah le ya. Ah le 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 ah le ya.
Lower var.
Öldü. Bu bombayı niye hep ben alıyorum ama ya?
Atma lan atma. Tamam bağırma. Dur dur. Tamam tamam. Sergen tamam Sergen.
Çık önümden.
Nice.
Sergen boşaldı.
Biraz sonra seyrettiğiniz görüntüleri ancak ve ancak özel şovlarda görebilirsiniz.
Direkt bam güm girin. Direkt bam güm girin. Smoke atmayın. Smoke varsa.
Short atıyorum, şey atıyorum, kör.
Güzel. Tünel geldi.
Smoke ben yendim.
Duvar arkasından çıkıyor abi. Dikkat edin.
O tüneldeki low olabilir ya. Pardon.
Tüneldeki hile olan bu arada.
Aynen. Tam tünelde. Çıkın çıkın gidin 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 ölmeyin.
Bünyamin gelebilir misin?
Ben çıktım gidiyorum.
Alacağım seni.
Çok az he, bir spreye patlar.
Araba geliyor.
Gel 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 gel. Ay.
Hoppa.
Pardon.
Ben ne güzel gidiyorum.
Çok pardon, sorry sorry sorry. Of.
Tünelde var abi ya.
Evet, biliyorum. Azrail geliyor, Azrail. Benim matematiğim bu yetmez ki. 9 kere 7 7 kere 7 49 50 51 52 53 54 55 56
A few moments later.
57 58 59 60 61 62 63 48. Şimdiye kadar harika gidiyorsun. Teşekkürler. Antonio Banderas. Emmanuel Emenike.
Siktir git lan.
Heidi. Abraham Lincoln. Korkunç değil ki, ben bunu korkmuyorum ki. Ne sağda? Sen ön. Orospu. O aşağı o gösteriyi. Ana s**eyim seni. Lan! Ne salak bir şey bu ya.
Korkunç değil ki, ben buna korkmuyorum ki.
Gel ama Pipo'yu senin ağzına mı vereceğim? Pipo'yu senin ağzına mı vereceğim? Siktir git. Koş. Aç kapıyı. Şimdi arkana biri var. Siktir git. Sikerim. Sikerim.
Bro. Hani arkamdaydı lan pit. Çok karanlık olduğu için mi açıkça görebilmeniz için yani ne biçim şey Türkçe bu ya. Ne diyor? Şimdi arkandan biraz. Siktir git. Önünüzdeki zorluklara hazırlıklı olun. Her zaman. Her zaman hazırlıklı. Kırmızı tuşa bas. Bir daha. Hepsinin arası. Korkma, sadece bir canavar. Siktir lan. Göstereceğim dönüp. Sağ sol. Arkam. Önüm. Bir şey. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Sikerim. Sikerim. Kaç tane el izi gördün? Allah belanı. Puh. Sayamadım. Siz saydınız mı? Selam canım. Ne? Bana yat. Ben mavi açacağım. Aa, bu hareket ediyor. Oğlum bariz belli hareket ediyor manyak. Bu salak amına koyayım. Bak bu da hareket ediyor. An. <laughs> Ben manyağı attım onu. Tamam şimdi. Aynısını bağ etmesinler. Bir tane daha mı var? Ananı sikerim. Ananı Mehmet. Bu kadardı herhalde. Ananı sikerim. Oh yeah, dans. Ne oluyor burada ya? Soldan değilse herhalde soldan gideceğiz ya. Ananı. Abi kimseye güvenmeyeceksin. Kimseye güvenmeyeceksin bu hayatta. Kimseye güvenmeyeceksin. Geçtik tamam. Ana ne kadar da güzel. Hadi git. Benim yok. Ateş etmek istememiştim. Bak bak. Bak. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. <laughs>
İpne.
Aa, manita var burada. Selam canım. Yaşıyor musun? Bu ne ya? Bir dur be, bir dur be. Bir dur be. İbne mermi de işlemiyor ya. Lan oğlum git lan. Kafa niye böyle? Kafa niye böyle? Oo gel. Kuzey Tekinoğlu vs gel. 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 Nasıl olacak? Gel. Çok yakın başlıyor. Çok yakın başlıyor. Oyunu yayında oynadım. Rezalet bir oyun. 1, 2, 3, 4, 5. Ana. Nefes al, nefes al. Şu kırmızı ne anlama geliyor? Kırmızı. Ha. Aa, şimdi sağa. Ana. O çocuğu.
Hiç.
Evet. <laughs> Şimdi ben burada gideceğim. Koşma da yok ki koşayım okuyayım. Arkamda geliyor. Ananı s**eyim. Bu niye dik duruyor? Bu niye dik duruyor? Bu niye dik duruyor? Ananı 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 ananı. Hangi elini kaybetti? Kim ya? Adam görmüyorum ki ben. Sol elini kaybetti amına. Zaten kullanmaydı. Ya. Smile gel. Sayacağız şimdi. Sonuncuya geldiğimde <laughs> biliyorum da bu oyunları bak. 1, 2, 3, 4, yerde 5, 6, 7, 8. Aa, ağlay gördün mü? 8. Ne oğlum senin?
Sonuncuya geldiğimde
Ne gülüyor? Ana köpek. Hov hov. Hangisi senin en iyi arkadaşın? Kedinin tırnaklarına bak. Ben bu kediden anlaşamam ki. Bu ben hep safile. Oğlum bu kedi değil, aslana benziyor. Köpeğe bakayım. Bence köpek iyidir ya. K9 köpek soldan. Hov, atıl kurt. Giriyorum, hazır mısınız?
Korkmadım. Bu oyunu seviyor musun? <laughs> Evet evet ibne, sağdan gideceğim bu sefer. Aa, çıkış. Kapı niye açık lan? Bitirdik. Hemen iade.